Merhaba arkadaşlar. Bugün eğim ve eşitsizlik konusunu işleyeceğiz. Eğimden başlıyoruz. Eğim, dikey uzunluğunun yatay uzunluğuna oranına denir. Eğimi oluşturabilmek için öncelikle bir dik üçgenin oluşmasını sağlamamız gerekiyor. Dikey uzunluğun, yani şuranın x'in yatay uzunluğa oranı, yani şuranın y'ye olan oranına denir. Ve eğim m ile gösterilir. O zaman dik üçgenin eğimi dikey uzunluk yani x bölü yatay uzunluk yani y şeklinde bulunur. Bir örnek verirsek hemen bir dik üçgen çizdik. Dik üçgenin dikey uzunluğu 4 olsun, yatay uzunluğu 3 olsun. O halde bu dik üçgenin eğimi ne olur? Eğim M ile gösteriliyordu. M eşittir dikey uzunluk 4, yatay uzunluk 3. O zaman bu üçgenin eğimi 4 bölü 3 olarak karşımıza çıkıyor. Denklemi verilen doğrunun eğimi nasıl bulunuyor arkadaşlar? Denklemi y eşittir mx artı c şeklinde olan bir doğrunun eğimi m'dir. Dikkat ettiyseniz burada y yalnız, yani y eşittir 3x artı 4 biçiminde yazılan bir denklemimiz olsun. Dikkat ettiyseniz burada y yalnız olduğu için x'in katsayısı bize eğimi veriyor. O zaman bu denklemin eğimi ne oluyor? Eğim m ile gösteriliyordu. M eşittir 3 olarak karşımıza çıkıyor. Başka bir örnek verirsek bu sefer denklemi ne olsun? 2y eşittir eksi 3x eksi 2 şeklinde bir denklemimiz olsun. Dikkat ettiyseniz y burada yalnız değil. 2y olarak karşımıza çıkmış. O zaman ben y'yi yalnız bırakmam lazım. Y'yi nasıl yalnız bırakacağım? Her iki tarafı 2'ye bölerek yalnız bırakabilirim. İkiler sadeleşir. O zaman denklemim ne olur? Y eşittir eksi 3x bölü 2 eksi 2 bölü 2. Düzenleme yapınca y eşittir eksi 3 bölü 2x eksi 1 olarak denklemi bulmuş oluyorum. Şimdi y yalnız kaldı mı? Evet kaldı. Gördüğünüz gibi y yalnız. O zaman x'in katsayısı bana eğimi verecek. Yani m eşittir eksi 3 bölü 2 olarak eğimi bulmuş olacağım. Dikkat etmemiz gereken konu y'yi yalnız bıraktıktan sonra x'in katsayısı bize eğimi verecek. Evet, birkaç örnekle devam ediyoruz. Aşağıda denklemleri verilen doğruların eğimini bulalım. Az önce ne dedik? Dedik ki y'nin yalnız kalması lazım dedik. A şıkkına bakıyoruz. Y yalnız mı? Evet yalnız. O zaman y'nin yalnız olduğu durumlarda bizim eğimimiz neydi? X'in katsayısıydı. Yani 3'tü. O zaman bu denklemin eğimi m ile gösteriliyordu. Eğim ne oluyor? X'in katsayısı yani 3 oluyor. Şimdi B şıkkındaki örneğe geçiyoruz. B şıkkındaki örnek eksi 5y'yi karşıya atarız. Denklemimiz ne olur? 5y eşittir 2x artı 10 olur. Dikkat ederseniz y burada yalnız değil. Bu sefer y'yi yalnız bırakmamız lazım. O zaman ne yapacağız? Her iki tarafı 5'e bölmemiz lazım ki y'nin yalnız kalması lazım. 5'ler sadeleşti. Y eşittir 2 bölü 5x artı 10 bölü 5. Düzenleme yaptıktan sonra y eşittir 2 bölü 5x artı 2 olarak denklem karşımıza çıkıyor. Şimdi y yalnız kaldı mı? Evet, gördüğünüz gibi y yalnız. O zaman eğim ne oluyordu? Y yalnız kalınca x'in katsayısı eğimi veriyordu. O zaman ne oluyor eğimimiz? 2 bölü 5 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, grafiği verilen doğrunun eğimi nasıl bulunuyor? Ona bir bakalım. Grafiğe verilen doğru üzerinde seçilen iki nokta ile dik üçgen oluşturulduktan sonra dersimizin başında arkadaşlar eğimin bir dik üçgen vasıtasıyla bulunacağını söylemiştik. Sonra bu üçgen üzerinden eğim hesaplandığını da tekrar dile getirmiştik. Yine Örnekler üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Bir diğer özellik, koordinat sisteminde bir doğrunun grafiği sağa doğru yatıksa eğim pozitif. Arkadaşlar sağa doğru yatıksa, yani gördüğünüz gibi şuradaki doğru sağa doğru yatmış durumda. O zaman eğim pozitif oluyor ve şuradaki doğru da gördüyseniz sola doğru yatık, o zaman eğim negatif oluyor. Bir diğer özellik arkadaşlar, koordinat sisteminde x eksenine paralel doğruların, dikkat ettiyseniz x ekseni şurası, x eksenine paralel bir doğru görüyorsunuz. Şu yuvarlak içine aldığım doğru. Yani bu x eksenine paralel bir doğru. Bu doğruların eğimi sıfırdır arkadaşlar. Bir diğer özellik, bu sefer y eksenine paralel doğruların. Y ekseni şurada ve y eksenine paralel bir doğru. Şu yuvarlak içine aldığım doğru y eksenine paralel bir doğru. Bu gibi durumlarda eğim tanımsız oluyor arkadaşlar. Evet, bir örnekle devam edelim. Şekildeki koordinat sisteminde verilen doğrunun eğimi kaçtır? Arkadaşlar ilk bakmamız gereken neydi? Dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranı. Şimdi uzunluk dediğimiz şey negatif olamayacağına göre, yani eksi 5 metre diyemeyeceğimize göre uzunluk dediğimiz şey her zaman pozitiftir arkadaşlar. Ancak eğim negatif olabilir. Bu neye bağlıydı? Dikey uzunluğun yatay uzunluğuna oranı ve doğrunun sağa doğru mu yoksa sola doğru mu yatık olduğuna bakmamızdan geçiyor. Şimdi doğruya bakıyoruz. Bu doğru sağa doğru yatık mı? Evet, sağa doğru yatık. O zaman eğim pozitif olması lazım. Şimdi dikey uzunluk gördüğünüz gibi 5 arkadaşlar. Yatay uzunluk kaç arkadaşlar? 4. O zaman eğimimiz 5 bölü 4 olmuş olur bu soruda. Arkadaşlar başka bir soruyla devam ediyoruz. 5y eşittir 15 doğrusunun eğimi kaçtır? Arkadaşlar burada y yalnız mı? Değil. O zaman y'nin yalnız kalmasını sağlayacağız. Nasıl sağlayacağız? Her iki tarafı da 5'e bölerek. 5'ler sadeleşti. Y eşittir 15 bölü 5'ten 3. Demek ki bizim denklemimiz y eşittir 3. Bu ne ifade ediyor arkadaşlar? Y eşittir 3 doğrusunu ifade ediyor. Az önce gördük. Y eşittir 3 doğrusu nasıl çiziliyor? Burası y ekseni arkadaşlar. Burası x ekseni. Y eksenine 3 noktasında kesen Ve x eksenine paralel olan, doğruya biz y eşittir 3 doğrusu diyoruz. Arkadaşlar x eksenine paralel doğruların eğimi kaçtı? 0'dı. O zaman cevabımız 0 olur. Arkadaşlar başka bir soruyla devam ediyoruz. D doğrusu ile ilgili T noktası eksi 2,3 noktasından geçiyor. Eğimi eksi 4 oluyor. Bilgileri biliniyorsa bu doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hatırlıyorsanız biz doğrunun denklemini y eşittir mx artı c şeklinde yazıyorduk. Peki T noktası doğru üzerinden geçiyorsa ben x'e eksi 2, y'ye 3 verdiğim zaman bu denklemi sağlaması lazım. O zaman x gördüğüm yere eksi 2 yazacağım, y gördüğüm yere 3 yazacağım ve denklemi çözeceğim. Dikkat ettiyseniz eğim eksi 4. Arkadaşlar y'nin yalnız kaldığı zamanlarda x'in katsayısı bize eğimi veriyordu. O zaman biz eğimi rahatlıkla bulabiliriz. Eğim ne? Eksi 4. O zaman m gördüğüm yere eksi 4 yazacağım. X gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. Ve y gördüğüm yere de 3 yazacağım. O zaman y gördüğüm yere 3 yazarsam burası 3 eşittir. M gördüğüm yere eksi 4 yazacaktım. Eksi 4 çarpı x gördüğüm yere de eksi 2 yazacağım. Artı c. Şimdi denklemi yapacağım ki c'yi bulalım. C'yi bulduktan sonra denklemin tamamını yazabilelim. O zaman ne olacak? 3 eşittir. Eksi 4 çarpı eksi 2 8 artı c. Buradan c'yi yalnız bırakacağız. Yani 8'i öbür tarafa atacağız. Eksi 8 olarak geçecek. C eşittir. Eksi 5 olarak bulduk. Şimdi c'yi eksi 5 olarak bulduk. Sıra denklemi yazmada. Denklemimiz neydi? Y eşittir mx artı c. M neydi? Eksi 4. O zaman m yerine eksi 4 yazdım. X aynı kaldı ve c'yi kaç bulmuştum? Eksi 5 bulmuştum. Bunları bir tarafta toplarsak eksi 4x'i buraya, eksi 5'i buraya yazarsak y artı 4x artı 5 eşittir 0 olarak denklem karşımıza çıkar. Yani D seçeneği.
Arkadaşlar eğim bitti. Sıra eşitsizlikte. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. İçinde büyük, küçük, büyük eşit veya küçük eşit sembollerinden birinin bulunduğu ifadelere eşitsizlik denir arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeler birer eşitsizliktir. Bakalım. Bu ne demek arkadaşlar? X 5'ten küçüktür demek. Peki bu ne demek arkadaşlar? 2a artı 1 a eksi 4'ten büyük ve eşit, gördüğünüz gibi büyük ve eşit sembolü. Bir başka örnek arkadaşlar. 3 çarpı parantez içerisinde x bölü 2 eksi 1 bölü 3 neyden büyük eşit arkadaşlar? Büyük eşit işareti tekrar. 2 çarpı 3 eksi 2x parantez içerisinde bölü 5 olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar örneklerle devam edelim. Aşağıdaki ifadelere uygun birer eşitsizlik yazınız. Bakalım A şıkkına. 3 fazlası 10'dan büyük sayılar. Arkadaşlar hangi sayılar bunlar bilmiyorum. O zaman ben bilmediğim sayıya x diyorum. Ne diyor? X'in 3 fazlası yani x artı 3 neyden büyükmüş arkadaşlar? 10'dan büyükmüş. O zaman bunu düzenlersem artı 3'ü öbür tarafa atarım. Ne olur? Demek ki x 7'den büyük sayılar olur. B şıkkına geçecek olursak 2 katı kendisinin 5 eksiğinin 3 katından küçük sayılar. 2 katı dediğimiz şey arkadaşlar sayıyı bilmiyoruz. Sayı x olsun. 2 katı ne olur? 2x olur. Kendisinin 5 eksiğinin aynı zamanda kendisi x'ti. 5 eksiği eksi 5 olur arkadaşlar. 3 katı 3 katı ne diyor arkadaşlar? Küçük sayılar. O zaman ne olacak? 2 katı kendisinin 5 eksiğinin 3 katından küçük. Yani küçüktür işareti koyduk. Bunu düzenlersek arkadaşlar 2x küçüktür. 3'ü parantez içinde dağıtıyoruz. 3x eksi 15. 2x'i bu tarafa atarız. Eksi 15'i bu tarafa atarız. Düzenlediğimiz takdirde 15 küçüktür x'ten. Yani x 15'ten büyükmüş arkadaşlar.
Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerin çözümü arkadaşlar. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikleri denklem çözer gibi çözeriz arkadaşlar. Denklem çözer gibi. Fakat denklem çözümünden farklı olarak aşağıdaki kurallara dikkat etmeliyiz. Bakalım hangi kurallar var? Bir eşitsizliğin her iki tarafına bir sayı eklenir veya aynı sayı çıkartılırsa eşitsizlik yön değiştirmez. Örnek verecek olursak arkadaşlar, x y'den küçük olsun. Ben eşitsizliğin her iki tarafına da 2 eklersem, yani x artı 2 küçüktür y artı 2 olur. Ve dikkat ettiyseniz yukarıdaki küçüktür işareti aşağıda değişmedi. Neden? Çünkü ben eşitsizliğin her iki tarafına da 2 ekledim. Aynı zamanda bir başka örnek verirsek y büyüktür z olsun. Y büyüktür z ifadesine bu sefer ne yapacağız? Her iki taraftan da aynı sayıyı çıkartmamız lazım. Kaç çıkartalım? 3 çıkartalım. Y eksi 3 büyüktür z eksi 3. Dikkat ettiyseniz büyüktür işareti burada da değişmedi arkadaşlar. Bir eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayı ile çarpılır veya bölünür ise eşitsizlik yön değiştirir. Arkadaşlar bu ne demek? Örneğin 2 3'ten küçüktür. Öyle değil mi? Her iki tarafı da negatif bir sayıyla çarpalım. Ne olsun bu? Örneğin her iki tarafı da eksi 2 ile çarpalım. 2 çarpı eksi 2, 3 çarpı eksi 2. Burası ne olur arkadaşlar? Eksi 4 olur. Burası ne olur arkadaşlar? Eksi 6 olur. Eksi 4 mü büyüktür? Eksi 6 mı? Tabii ki eksi 4 daha büyüktür. O zaman ne olur? İşaretimiz büyük olur. Dikkat ettiyseniz yukarıda küçük olan işaret aşağıda büyüğe dönüştü. Aynı zamanda bu sefer bölmeye de bir örnek verelim. Ne olsun? 8 4'ten büyüktür normalde. Öyle değil mi arkadaşlar? Eşitliğin her iki tarafını da aynı negatif sayıya bölersek işaretimiz yön değiştirir demiştik. Bunu da eksi 2'ye bölelim. 8'i eksi 2'ye böldük. 4'ü de eksi 2'ye böldük arkadaşlar. O zaman ne olur? Bu eksi 4 olur. Bu da eksi 2 olur. Arkadaşlar eksi 4 mü büyüktür? Eksi 2 mi daha büyüktür? Tabii ki eksi 2 daha büyüktür. O zaman ne olacak? Küçüktür işareti gelecek. Dikkat ettiyseniz yukarıda büyüktür olan işaret aşağıda küçüktür olmuş oldu.
Evet, kolay bir örnekle devam edelim. 2'yi parantez içerisine dağıtmamız lazım. 2a eksi 6 büyüktür 14. Arkadaşlar eksi 6'yı karşı tarafa atarsak 2a büyüktür 20. A'yı yalnız bırakmam lazım. O zaman her iki tarafı 2'ye bölmem lazım. O zaman ne olur? A büyüktür 10 olur. Arkadaşlar A 10'dan büyükmüş. Şimdi 10'dan büyük en küçük tam sayı kaçtır arkadaşlar? 11'dir. Arkadaşlar başka bir örnekle dikkat ettiyseniz hem üslü sayıları hem de eşitsizliği karıştırarak sorulmuş bir soruyla karşı karşıyayız. 4 üzeri a küçüktür 8 üzeri 5 eşitsizliğini sağlayan doğal sayıların tümü hangi seçenekte birlikte verilmiştir? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Her ikisini de, eşitsizliğin her iki tarafını da iki tabanında yazmam lazım. O zaman ben 4 yerine 2'nin karesi yazdım. Üzerinde a var. Küçüktür. 8 yerine ne yazacağım? 2 üzeri 3 yazacağım. Üzerinde ne var? 5 var. Devam ediyoruz. Üssün üssü olduğu zaman çarpılıyordu arkadaşlar. 2 üzeri 2a küçüktür. Üssün üssü olduğu zaman çarpılıyor. 2 üzeri 15. Arkadaşlar tabanlar aynı ise büyüklük küçüklük neye göre belirleniyor? Üsse göre belirleniyor. O zaman bu durumda ne oluyor? 2a küçüktür 15'ten. Arkadaşlar o zaman ben 2a'yı 2'ye bölersem 15'i de 2'ye bölmem lazım. A'nın yalnız kalması için. O zaman ne olur? A küçüktür 15 bölü 2. Arkadaşlar 15 bölü 2 7,5'tur. Yani A 7,5'tan küçükmüş arkadaşlar. Ve doğal sayıları sorduğu için o zaman sıfırdan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 sayıları bu denklemi sağlar arkadaşlar. Yani A seçeneği. Arkadaşlar başka bir soruyla karşınızdayız. Yukarıdaki sayı doğrusunda kalın ve pembe çizgi ile gösterilen sayılar seçeneklerde verilen eşitsizliklerin hangisinin çözüm aralığını göstermektedir? Arkadaşlar dikkat ettiyseniz kalın ve pembe olduğu için 6 içi noktalı, yani dolu olduğu için 6 dahildir. Ve dikkat ettiyseniz sola doğru gidiyor. Sola doğru gidiyorsa ne olmuş olması lazım? 6 ve 6'dan küçük sayıların olmuş olması lazım. Şimdi A seçeneğine baktığımız zaman onu bu tarafa atarız. Ne olur? X küçüktür 6 olur. Bu doğru mudur arkadaşlar? Yanlıştır. Neden? Çünkü burada 6 dahildir ama burada 6 dahil değildir. Şimdi B şıkkına bakarsak B, Y'yi karşıya atarız. 11'i bu tarafa atarız. Eksi 6 küçüktür Y. Bu doğru mudur arkadaşlar? Doğru değildir. Çünkü bizim 6 ile işimiz var ama burada eksi 6 var. Gitti. C şıkkına gelelim arkadaşlar. Eksi 1'i bu tarafa attık. Ne oldu? 3C küçük eşit 18 oldu. Her iki tarafı 3'e bölersek ne olur? C küçük eşit 6 olur. Doğru mudur arkadaşlar? Bu ifade doğrudur. C 6'dan küçük ve eşit. Arkadaşlar başka bir soruyla karşınızdayız. Aşağıdakilerden hangisi x eksi 1 bölü 2 küçük eşit 5 eşitsizliğine uygun bir ifadedir? Şimdi bakalım. Dikkat ettiyseniz herhangi bir sayının bir eksiğinin yarısı neyden küçük eşit arkadaşlar? 5'ten küçük eşit. Yani bir sayının, o sayıyı bilmiyoruz, x, bir eksiği eksi 1, yarısı bölü 2, 5'ten ve 5'ten küçük. 5 ve 5'ten küçük. Hangisi arkadaşlar? Bir eksiğinin yarısı 5'e eşit veya 5'ten küçük sayılar, yani D şıkkı olur. Arkadaşlar bu soruyu da payda eşitleme yöntemiyle bulabiliriz. Paydayı nasıl eşitleriz arkadaşlar? Bunu 3 ile genişleterek, bunu 2 ile genişleterek ne olur? 3x artı 3 bölü 6 büyüktür 2x eksi 2 bölü 6. Arkadaşlar her iki tarafı 6 ile çarparız. Çarpı 6 çarpı 6 eşitlik bozulmaz ve 6'lar gider. Ne kalır? 3x artı 3 büyüktür 2x eksi 2. Düzenleme yaparsak arkadaşlar 2x bu tarafa gider, 3 bu tarafa gider. X büyüktür Eksi 5 olur. X'in eksi 5'ten büyük ve alabileceği en küçük tam sayı ne olur arkadaşlar? Eksi 4 olmuş olur. Başka bir örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. Akif'in yaşının bir eksiğinin 3 katı. Arkadaşlar Akif'in yaşını bilmiyorum. O zaman ne diyeceğim ben Akif'in yaşına? X diyeceğim. Yaşının bir eksiğinin, bir eksiği dediği için önce eksi 1, bunun 3 katı. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz 3 katı. Yaşının 2 katından büyüktür. Arkadaşlar büyükse o zaman büyüktür işaretini. Yaşı neydi? X'ti. 2 katı dediği için 2x oldu. Yukarıdaki ifadeye uygun eşitsizlik aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar yazdığımız denklem aşağıda B seçeneğinde mevcuttur. Evet, şimdi çıkmış soruyla videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. İki farklı yüzme kursuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tablo kursların ücretlerini göstermektedir arkadaşlar. Ve birinci kurs kayıt ücreti 310 lira ve aylık ücreti 40 lira. İkinci kurs ise kayıt ücreti 130 lira, aylık ücreti de 55 lira. Yüzme kursuna katılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tabloda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişinin en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda birinci kursa katılması daha ekonomik olur? Arkadaşlar birinci kursa katılması daha ekonomik olur. Ne demek? Yani ben oluşan denklemde birinci kursun daha küçük olmasını istiyorum. Şimdi diyelim ki birisi birinci kursa katıldı. Birinci kursa katılım ücreti ne kadar? Kayıt ücreti 310 lira. Buna ekstra kaç ay gidecek? Kaç ay gideceğini bilmiyorum. Zaten onu soruyor. X ay gidecek. Peki her ay ne kadar verecekti? 40 lira verecek. Bunun küçük olmasını istiyorum. Küçüktür. Neyden küçük olmasını istiyorum? İkinci kurstan küçük olmasını istiyorum. İkinci kursun kayıt ücreti ne kadar arkadaşlar?
130 lira. Kaç ay gidecek bunu arkadaşlar bilmiyorum. X ay demiştik. X ay gidecek ve gittiği her ay aylık ücreti ne kadar? 55 lira. Evet, denklemi kurmuş olduk arkadaşlar. Düzenlersek 310 artı 40x küçüktür 130 artı 55x. Arkadaşlar 130'u bu tarafa atarız. 40x'i bu tarafa atarız. Ne olmuş olur? 180 küçüktür 15x. Her iki tarafı 15'e bölersek 15'ler gider. 180'i 15'e bölersek 12 olur arkadaşlar. X olur. Demek ki x 12'den büyük. 12'den büyük en az dediği için 13 olmuş olur arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar, iyi günler.